Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte benden çok istediğiniz Prime serisiyle bir gameplay çekeceğiz arkadaşlar. Bu bölümkü silahımız MPT-76 olacak. MPT-76'mıza Prime desen çıkarttık arkadaşlar. Ayrıyetten Deagle'ımıza ve Usura'mıza da Prime desen çıkarttık. Yani full set Prime serisiyle oynayacağız arkadaşlar. Bu arada Prime serisi hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Prime serisi bu şekilde de oynanışını merak ettim. Sesi nasıl, oynanışı nasıl, oyun içindeki hissiyatı nasıl? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen maçımıza başlayalım.
Rakip takımı yok et.
Evet arkadaşlar, odamıza girdik ve şöyle maçımıza başlayalım. İlk olarak usturamızı göstereyim. Ustura da bayağı bir yakışmış. Şu şekilde Deagle'ımıza göstereyim. Deagle'da kaba durmuş açıkçası. Ama MPT-76'ya bakalım. MPT-76'mızda bak güzel durmuş. Ben sevmedim dedim ama güzel durmuş yani.
İki kişi. Üç kişi.
Bu da benim kolsuzluğum. Deagle oynamayı becerememem yani.
Kasap.
Oo. Dedik VS atmamız hocam. Deagle VS atmamız yok mu?
Seri katil.
Sesi biraz enteresan geldi. Yapma be. Sesi biraz enteresan geldi gençler. Ama Deagle da çok kaba durmuş. Bu adam öldürünce renk mi değiştiriyor bu? Bir bakalım bir. Aynen, adam öldürünce renk değiştiriyor gençler. Bak ooo. Ben bu detayın farkına varmadım bak. Adam öldürünce renk değiştiriyor. Galaktik serisi gibi aynı bu. Bu aynı Galaktik serisi gibi gençler.
İki kişi.
Aynı Galaktik serisi gibi. Ben bu detayını görmedim bak. Sadece dıştan baktığımda düz bir desen gibi gözüktü ama bak fikrim değişti şimdiden. Beğenmedim dedim ama fikrim değişti. Demek ki ön yargılı yaklaşmamak lazım hiçbir şeye. Hiçbir şey demek ki ön yargılı yaklaşmamak lazımmış.
İki kişi.
Adam bak benim silahımı aldı. Aga be. Deagle'la ES atamadık, şeyle attık. MPT ile ES attık. Oo, bunun canı azmış bak. Adam yalnız onlu combo yaptı. Bu adam hile mi ya? Selamünaleyküm kardeş. Bak içeride hala adam var. Bunun içinde adam var gençler. Atlamadıysa.
İki kişi.
Kolsuzluğa gel. Bir Deagle ace atamadık, adam sabit durmadı mı ya? Vallahi kolsuzluğa gel. 13'e 5. Abi Deagle, ben Deagle oyuncusu değilmişim yani.
İki kişi.
Onu anladım. Deagle'da estetik vuruşlar yapamıyormuşum ben.
Üç kişi. Kasap.
Oba. Adamın 13 canı kalmış bak. The Rain Nox. Bu arada Batuhan'ın nickname'ini almış. Al içinde patlasın. Tamam, şöyle ES atacağımız biri yok mu ya? Şöyle güzel bir doya doya ES atsak.
İki kişi.
Aa, adam arka gelmiş. Yapma be, adam arka gelmiş ya.
İki kişi. Üç kişi. Kasap.
Körden de adam vururum yani. Yapma be. <laughs> Bu arada dörtlü combo yaptık. Kaça kaç gidiyoruz? 23'e 8. Dörtlü dörtlü gidiyoruz gençler. Al içine patlasın. Bu adam da altta yatıyormuş ya. Aga ya. Bu adam altta yatıyormuş. Altı benim bir halletmem lazım.
İki kişi.
Tüpe KS gitti. 3 canı var ya. <laughs> Abi dedim ya, ben Deagle oyuncusu değilim gençler. Ben Deagle oyuncusu değilim yani. Onu açık açık söyleyeyim. Öyle bizim estetik vuruşlarımız yok yani. 27'ye 11. Al içinde patlasın. Aa, nokta atış bak patladı. Direkt de meme patladı <laughs> valla.
İki kişi.
Oy kaç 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 kaç.
Adama güzel nokta atışı attık da o da geldi bana nokta atışı attı. Allah'ım yarabbim. Al içine patlasın. 30'a 12.
İki kişi.
31'e 12. Mübarek sayıyı <laughs> yakaladık gençler. Hop. 32'ye 13. Şu an herhalde ilk 3'e girmemiz gerekiyor. Al içine patlasın.
İki kişi. Üç kişi.
Ben Deagle oynayamıyorum gençler. Onu söyleyeyim size. Deagle'da bir botum. Hop. Hop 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 hop. Bu kafa gitmedi ama. Ben bunu saymam bak, bu kafa gitmedi. 36'ya 14. Bu kafa gitmedi bak, bunu saymam. Al içinde patlasın. Oğlum nereden yedim ben?
İki kişi.
38'e 15. 39'a 15. Bir 40'a tamamlayalım gençler.
İki kişi.
40-15.
Üç kişi.
3 kişi.
Maçı kazandın.
Maçı kazandık ve birinci bitirdik arkadaşlar. Pozumuzu da verelim, 41'e 15. Bana soracak olursanız ben desen ön yargılı yaklaştım. <clears throat> Kusura bakmayın. Deseni ön yargılı yaklaştım ama bana soracak olursanız desen 10 üzerinden 9 alır yani. Ben ilk başta ciddi söylüyorum, ön yargılı yaklaştım yani desene. Ben desene ön yargılı yaklaştım. Ama güzelmiş bak, renk değiştirme detayıyla güzelmiş. Ben onu yeni fark ettim. Her vuruş attığımızda böyle silah renk değiştiriyormuş. Bak güzel. Elite serisinde güzel olmuş yani. Bu arada Prime serisi hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu tarz Elite serisi silahların gameplay'inin gelmesini istiyorsanız, yeni serilerin gameplay'lerini, kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıyetten açıklamayı bırakacağım. TikTok adresimi de takip etmeyi unutmayın gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.